Bu dersimizde uzay geometriyi işleyeceğiz. İlk olarak düzlemde bir nokta ile bir doğrunun durumlarını kontrol edeceğiz. Elimizde bir E düzlemi var ve üzerinde bir P noktası var. P noktasından geçen D doğrusuna paralel olan yalnızca bir tek doğru vardır arkadaşlar. Düzlem üzerinde P noktasından geçen ve D doğrusuna paralel olan yalnızca bir tek doğru vardır. Devam edelim. Yine P noktasından geçen D doğrusuna dik olan yalnızca bir tek doğru vardır arkadaşlar. P'den geçecek, D'ye dik olacak yalnız bir doğru vardır. Devam edelim. Şimdi P noktasından birçok farklı doğru geçirebiliriz değil mi? Sonsuz tane. İşte bu doğrulara doğru demeti diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi de elimizde P noktasına eşit uzaklıktaki noktalar. Yani bakın elimde bir P noktası var ve buna eşit uzaklıkta bakın kalemimin ucunu noktalar olarak düşünün arkadaşlar. Bakın kalemimi çevirdikçe oluşan şekil size bir çember şeklidir. Devam edelim. D doğrusuna eşit uzaklıktaki noktalar. Bakın arkadaşlar şimdi D doğrusuna eşit uzaklıktaki noktalar. Düşünün şuraları. Her biri bir nokta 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 nokta. Aynı uzaklık burada da var. Nokta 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 nokta. Değil mi? Siz bu noktaları birleştirirseniz elinize iki adet doğru gelecektir. Ve bu doğrular birbirlerine paralel olmakla birlikte D'ye de paralel olacaktır. Devam edelim. Şimdi bakalım ne söylenmiş. R karede, bakın R kare bizim için bir düzlem. R karede aşağıdaki önermelerden hangisi yanlıştır? Başlıyoruz. Verilen bir noktadan, düzlemde bahsediyoruz. Her seferinde düzlemde demesine gerek yok çünkü R kare denmiş. Verilen bir noktadan bir doğruya sadece bir paralel doğru çizilir değil mi? Bakın birinci özellik. Devam ediyoruz. Verilen bir noktadan bir doğruya sadece bir dik doğru çizilebilir değil mi? Bakın ikinci özelliğimiz. Devam edelim. Bir noktaya eşit uzaklıktaki noktalar değil mi? Ne oluşturuyordu? Bir çember oluşturuyordu. Bir doğruya eşit uzaklıktaki noktalar birleştirilince ne oluyordu arkadaşlar? İki adet paralel, aynı zamanda D'ye de paralel iki doğru oluşturuyordu. Devam edelim. Bir noktadan sadece bir doğru değil, sonsuz tane doğru geçer ve bunların adına da ne denirdi? Doğru demeti deniyordu. Devam edelim.
Ve şimdi de düzlemde iki adet doğrunun durumunu inceleyelim. Biraz daha yukarı alalım lütfen. Şimdi bakın arkadaşlar. Bize E düzleminde iki adet doğru verilmiş. Şimdi düşünün, bir düzlemde iki doğru nasıl olabilir? Değil mi? Hiçbir kesim noktaları yoktur. Bu yüzden bunlar paralel olabilir. Devam edelim. Bakalım başka ne olabiliyormuş? Elimizde iki doğrunun bir kesim noktası P olsun. Bakın kesişimleri P olsun. O zaman bu durumda siz ne söyleyebilirsiniz? Bir düzlemde iki doğru tek noktada kesişebilir dersiniz. Devam edelim. Pekala, düzlemde iki doğru aynı zamanda çakışık da olabilir değil mi? Diğer adı ne olabilir? Üst üste olabilir. O zaman ne diyoruz? Paralel olabilir, tek noktada kesişebilir ve aynı zamanda çakışık olabilirler. Devam edelim. Pekala, düzlemde bir doğru iki paralel doğrudan, dikkat. Şimdi elimde iki adet paralel doğru var. Biz D1'in D2'ye paralel olduğunu biliyoruz. Diyor ki eğer bir D doğrusu bu iki paralelden birine paralelse diğerine de paraleldir. Yani bir doğru iki paralelden birine paralelse arkadaşlar diğerine de paralel olmak zorundadır. Devam edelim. Pekala. Bir doğru, dikkat, birbirine dik olan, şimdi demek ki elimde iki doğru var. Biri D1, biri D2 ve bunlar birbirlerine dik. Demiş ki birbirine dik olan iki doğrudan birine paralelse kim? Bir doğru. Yani bakın D1 D2'ye dikken bir D doğrusu farz edelim D1'e paralel olsun. O zaman otomatikman ne olur? Bakın D2'ye dik olmak zorundadır arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi R karede aşağıdaki önermelerden hangisi yanlıştır? İki doğrunun ortak noktası yoksa, arkadaşlar düzlem hakkında konuşuyoruz, dikkat edin. Ortak noktası yoksa bu doğrular paraleldir. Güzel. Bir doğru iki paralel doğrudan birine paralel ise evet diğerine de paralel olmak zorundadır. Bir doğru birbirine dik olan iki doğrudan birine paralelse diğerine ne olmak zorundaydı arkadaşlar? Dik olmak zorundaydı. Pekala. İki doğrunun yalnız bir ortak noktası varsa değil mi? Bakın şu şekilde düşünmenizi istiyorum. Bu doğrular evet tek noktada kesişir. Düzlem içerisinde tüm doğrular birbirlerine paralel olmak zorunda değildir. Kesişebilir, çakışık olabilir. Yani cevabımız Edirne. Devam edelim.
Şimdi sıra geldi. Bir nokta ile biraz daha aşağı alalım size zahmet. Şimdi bakın bir nokta ile doğrunun durumunu nerede inceleyeceğiz? Bakın dikkat edin uzayda. Az evvel nerede çalışıyorduk? R karede değil mi? Düzlemde. O zaman şimdi artık neredeyiz? R küpteyiz. Başlıyoruz. R küp denildiğinde uzaydaki tüm noktalar bizim çalışma alanımız olacaktır. Şimdi başlayalım. Denmiş ki bakın burada gördüğünüz doğrular düzleme dik olanlar. Yani bakın aslında şu kastediliyor. Şimdi elime bir düzlem olarak kabul edin. Bakın bu D doğrumuz. Yani bakın şu an 3 boyutlu uzaydayız. Düzlem üzerindeki doğrulardan bahsetmiyoruz. Düzleme dik olan doğrulardan bahsediyoruz. Bakın burada kastettiğimiz şey D'nin bu kalem yerine geçen doğrusu. Demiş ki bir doğruya dışındaki bir noktadan, bakın düzlem üzerinde bir doğru ve demiş ki dışındaki bir noktadan yalnız bir dik doğru çizilebilir. O zaman şöyle düşünüyorum. Evet, elimde bir düzlem var. Düzlemin dışında bir nokta var ve ben bu noktadan düzleme yalnız bir adet, değil mi, doğru çizebiliyormuşum. Devam edelim. Daha sonra bir noktanın bir doğruya en yakın noktası, bakın tabii ki yine düzlem üzerinde R küpte olduğumuz için sürekli düzlemden dışarıda bir nokta olmak zorunda. Bir nokta